Bir T F T videosuna daha hoş geldiniz. Ay ay ay. Birinci miyiz?
Değil gibi kanka.
Bir level, bir şunu üçlemem lazım Lissandra'yı bir an önce.
Adam altı olmuş.
O da zor gözüküyor. Kaldır at onu. Kaldır at onu. Cık. Ulan ya. Şey çok kötü. Ne alsam ne alsam.
Salın beni.
Al bakayım şunu. Ver bakayım şunu.
<laughs> Ben aldım. <laughs> Alamadı.
Çok fenasın bro.
Şimdi tatlı götçük.
Biraz ağır olmadı mı?
Nasıl koş, nasıl koşturuyor oradan. <laughs> Lan var ya. O koşuşa var ya, sırf böyle kuşluk olsun diye bile alırdım şu an. Hmm.
Bana vazda koyabilirim yere ya. Soraka'yı salsam mı acaba?
Kanka sence?
Hı.
Şunu şöyle yapayım. Ee, Vayne'e ne gider item olarak? Şimdi bir kana susamış var, bir Guinson var. Üçüncü item ne vereyim Vayne'e?
Şey. E, neydi şunun adı? Mücevherli eldiven.
Mücevherli eldiven iş yapıyor mu?
Yapıyor. Üçüncü vuruşu var ya.
Aa, onu güçlendiriyor bayağı.
Orada. Aynen.
İyi de o büyü mü vuruyor lan?
Şu skill.
Aa, büyü hasarı.
Bütün skill'ler büyük kanka. Burayı dövebileceğiz mi acaba? Dövdük bile. Güzel. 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 Syndra iyi oldu. Syndra kompumuzda kalıyor. Belli. Ya da başka ne yapabiliriz ki?
Hatta üçe.
Tam versek ya da bakalım ya. Bilemedim şu an. Vur bakayım oraya.
Dövmeye başladım lan galiba.
Lol. Güzel ya, bu şeyi üçlemem güzel, çok iyi oldu.
Ah.
Ölmüyor.
Son anda dayağı yedik.
Leona güçlü. Leona güçlü çar. Hatta Zilzro. Ayrılık birçok şeyi aldı götürdü benden. Dostlarım. Aha, Morgana attı. Güzel.
Abi hep para verdi ya.
Bilmiyorum ki, yapmıyor galiba.
Size şey lazım ya. Relmel mi alsak? Rel. Dur. Şeyin yerine kimi koyacağız?
Ah beni kesti.
Kompum oldu gibi ya ufaktan.
Sağlam vurdu. Bende para var.
Güzel. Yetiyor büyük ihtimal ya. Kimse bulamazsa benim iki, üç tane bulmam lazım.
Ne ya?
Lissandra. Lissandra üç olursa oyun direkt G G ya. Direkt win yani.
Oha oğlum bu ne ya? Senin sen üç yapmışsın abi ölmüyor.
Ölmez kanka o ya. O biraz zor ölüyor. Arınmış tanki de kalmadı sanki. Rel arınmış mıydı lan? Rel'di galiba o. Şu küçük şeyler, küçük simgelerden de tanıyamıyorum lan hero'ları hiç. Ay Lissandra öldü. Oha. Böyle yattık buraya. Niye öyle oldu? Ve hayaletiydi herifin. Diyor oradaymış lan. Hero'ların yanına saklanmış. Kaç item oldu ya? Bize daha item atacak mı? altı oldum. Item atmayabilir. Kemer alabilirim diyecektim. Saldırı hızını almayı tercih ettim. Yani. Gelirse bir de buna şey yaparız. Benim aramam da lazım. Level da basmam lazım ya. Nasıl yapacağız o işi? yirmi gold lazım. Keskinde yedi oluyoruz ya. Tufan Özbek. Selam canım.
Ne dayak.
Bu bir dövüşçü mü yapmış ya? Ölecek bir daha gezdireceğiz değil mi bunu? Dövüşçü yapmış galiba Tufan. Sandra'yı mı atlasak ya?
Bir anda Lissandra'ya salmadım peki? Oha. Tut onu. Onu değil be. Bu alır mı lan burayı? Çok zor ya.
Ya şu mavi güçlendirmeyi veriyorlar şuna. Sürekli abi sinir oluyorum her oyun aynı kompu görmekten ya.
Aldı lan burayı. Ulan be Leona be. Ulan be Leona be. Burada level almamız lazımdı bize. Niye öyle oldu? Neyse. Syndra'yı mı güçlendirsem acaba ya? Bilemedim ki. Yani buradan mücevher mi versem Syndra'ya ya Lissandra'yı salıp? Ne attın? Cık, olmadı ki. Bu hiç olmadı ya. Neyse dev katil verelim bunu. Selam bro. Oo sekize basmışsın.
Ölüyorum kanka.
Syndra bir tık sapık oldu gibi ya.
Çok vuruyor ya.
Syndra'ya mı versem?
Bir şey yok.
Lissandra'ya satsam mı ya? Item'ını almak istiyorum üstünden. Lissandra'dan neyi alsam ne yapar, nasıl olur, neler neler. Kafamda deli sorular. Yani eksi alsam iş yapar. Mücevherli eldiveni alsam iş yapar. Mavi güçlendirme de güzel olur. Şu an hasarı kaç ki bunun? yüz kırk. Çok kararsızım ya. Ya da Lissandra'yı da üçleyip ona da vurmasına sebep yapsak nasıl olur? Hiç bilemedim ya. Yani Lissandra'ya da bir tane kaldı.
De. Ya unutulmuşla kolcu beraber olmuyor. Unut, kolcuya başka bir şey yapmak lazım. Yani şövalye falan ya da demir zırh falan yapılabilir. Sanki biraz bana öyle geliyor.
Unutulmuşu alacağım bundan sonra ya. Kolcu ne der ki? Kolcuyla
Zor be çocuk. Cici.
gönderiyorsun ya çocukları.
Buradan ne alsak işimize yarar.
Şuraya bak. üç tane üç yıldız hero yapmışsın oğlum.
He, ne oldu ki? Arınmış var ha. Arınmışı alabilirim ya da mavi güçlendirme kalırsa. Gitme oraya, oraya gitme. Ver lan onu. Syndra daha çok ulti atsın istiyorum.
Senin kol iyi ya.
Syndra vursun istiyorum. Syndra kırbaçlasın istiyorum. Onu oradan oraya alsın, bunu buradan buraya alsın istiyorum. Bunu bu tarafa fırlatsın, onu o tarafa fırlatsın istiyorum.
Syndra Syndra nerede lan?
Tam ortada kanka. Şimdi direkt ultiyle başlayacak.
Ha.
Arkaya atlayan e, suikastçıyı direkt geri geldiği yere geri gönderecek. Hatta arkadaşların yanına fırlatacak. Öyle bir kompu var. Buraya sekizde ne koyabilirim? Onu düşünmek lazım. Şövalye koyabilirim ya. Öndekini alıp arkaya attı. O da olur.
<laughs> Öndekini alıp içeri at.
<laughs> Ama tek attı yani, o da güzel. Baksana. Şimdi bam bam vurmaya başladı artık.
O.
Az önce daha yavaştı. Şu an tak tak atıyor. Dümdüz win gibi ya. Yani Tufan'ı dövüyorum. Karşımdaki kimdi? Bunu da dövüyorum. Şu altı cadı dört suikast bir sıkıntı gibi.
Bakayım.
Ama Syndra.
Bu çocuk zaten işi bitmiş. Tamam mı?
Şimdi level sekize de gidiyorum. Şövalye koyacağım yere. O da şey verecek işte, yüzde on beş hasar engelleme verecek. Şey hiç ölmeyecek şu an. Leona zaten ölmüyor.
Kanka herkes parayı bitirmiş oğlum.
Hiç ölmeyecek.
Bir tek şeyde para var lan. Edip Force var ya.
Ha.
Senin altındaki. Bir tek onda para duruyor. Diğer hepsi basmış, bitirmiş parayı.
İşte para önemli. Ya parayı bundan önceki roundda bir harcıyorsun otuza kadar normalde. Yani otuza kadar yirmiye kadar falan inmek lazım. Çok da sıfırlamamak gerekiyor. Ama onu niye öyle tek attı ya?
Bura bir tık sıkıntı gibi bakayım.
Kanka o çocuk seni biraz öpüyor gibi.
Onu değil de. Heh, onu işte. Bu çocuk öpüyor beni ya bir tık. Tut onu da at oğlum. Ah ulan. Şu şey var ya, Syndra'sı. Şey, Soraka'sı. Bütün işi bozuyor.
Cam mı basıyor?
Altına şey atıyor. Can basmıyor da altına şey atınca mana doldurma şeyin düşüyor.
He. He.
Ben hatta buraya hortlak mı açsam ya? Ha, ben buraya hortlak açayım ya.
Ne yapacaksın lan otla?
Hortlak. Ha, şövalye mi açsam ya?
Ya şey alırsan neydi lan? Volibear alırsan o hem stun atıyor falan güzel olabilir yani de.
Evet, voley gelirse güzel olur. Bir tane daha şey geldi.
Onun dışında sana
Şimdi bunu bunu böyle koysam güzel.
şövalye falan yapabilirsin. Mistik olabilir.
Bana bir tane voley lazım ya.
Voley'i hem tanklattırırsın da.
Şunu koyayım şimdilik. Şafak getiren Yüce Kraliçe Şövalye.
Kanka sen şu Aatrox'u değiştirsene ya.
Şu daha iyi gibi ya.
Aatrox'u salsana.
Ya Aatrox salacağım da.
Başka bir tane şey yap.
Arınmış'ı salsam mı ya?
Arınmış.
Arınmış şu an gitti.
Sadece arınmışa veriyordu o.
Ay, bu hiç hoş olmadı. Vur Lissandra oraya bir yere. Bir daha vur. Bir daha vur. Bir daha. Ah.
Temiz.
Niye böyle oldu ya? Bir tık öne taşıyacağım şimdi. Hatta yer değiştireyim ya.
Sen arınmış başka bir daha güçlü bir şampiyon bulman lazım.
Böyle yapalım. Ha, bu burada. Heh, tamam. Bu iyi gibi. Komp iyi gibi. Bir deneyelim bakayım. Ne oluyor? Şunu da kime vereceğiz ya? Şuna vereyim de stun yemesin. Direkt ulti atsın ya.
Böyle de iyi oluyor.
Şeyi almam lazım ya. Şu Soraka'yı bir an önce temizlemesi lazım benim takım. Soraka beni çok kilitliyor.
İyi aldın ama demin.
Aynen. Tamam ya, bunu saldık. Belki dokuza gidersek bir arınmış daha koyarız. Ya arınmış buff'ı da hani çok da ne veriyor ki? Gerçi büyü direnci, yetenek gücü falan veriyormuş ya.
Arınmış buff'ı iyi de. Hey, e, arınmış buff'ı iyi de daha güçlü biri şampiyon gelir beş yıldız falan onu koyarsın dört yıldız beş.
İşte arınmışta beş yıldız Kayle var kanka.
O çok çöp oldu.
Tank lazım bana.
Bir stun'ı bir şey de yok. Arınmış da
Şöyle yapabilirim ya. Bu, bu Rel.
ne o, Rel mi o? Yok.
Lazım.
Rel koydun değil mi?
Aha, Rel koydum.
Ha, Rel iyi işte.
Rel güzel oldu.
Yani stun'ı da var.
Aynen. Güzel. Ortadan ne alsak işimize yarar. Tanki bir şey alabilirim ya. Ya da Ivern'e bir şey alabilirim. Şu şunu alayım ya. Ivern'e. Evet, bu saatten sonra üçleyemeyiz. Bizim şeye ne oldu ya? Lissandra'ya. Ben Lissandra Syndra'ya salıp Lissandra carry'e oynayacağım şimdi. Aynen bu şekilde döveceğim sonra milleti. Adam dokuza basmış. yetmiş iki gold diyor. Benim de dokuza basmam şart oldu. dokuzda mistik açabilirim. Ya da demir zırh açabilirim. Ama şu an dokuza basamıyorum. Bir roundumuz daha var. Bu adamı bir daha dövmem lazım. Güzel, Lissandra şey boşa düştü. Abi Lissandra'yı çekti ya. Abi böyle bir şans olabilir mi ya? Buradan çıkıp buraya gitti. Adam şeyi Lissandra'yı kaldırdı ya. Gerçekten mi ya?
Öldür şunu artık ya. Birini kaldırmasın daha fazla, yeter. Baksana yine birini kaldırıyor ya.
Fena ya.
Çıldıracağım ya. Cidden şaka gibi ya. Terse koyacağım. Aa, level basabilirim. Ama demir zırh lazım. Ne oluyor lan? Bir tane demir zırh vermedim mi kardeş?
Nereye gitti lan bu?
Şimdi. Viego koyayım. Ha yok, yine oraya gitti ya herif. Güzel lan. Şuna vur şuna. Öldü. Aldım bu arada. G G. Adam bir Syndra'ya oyun şey yaptı ya. G G. Win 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 win. Yine mi win ya? Bu iş bu kadar mı?
Aa bitti mi lan? Ulan var ya yapıyorsun.
Bu iş, bu iş bu kadar bro. Bu iş bu kadar. Ee, Hi YouTube.
Yaptın yaptın bu işi.